Günaydın. Sabah meditasyonuna hoş geldin. Bugün kendine ayırdığın bu on dakikada zihnini sakinleştirecek, bedenini gevşetecek ve gününü sevgiyle karşılamaya hazırlayacaksın. Şimdi rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Gözlerini yavaşça kapat ve derin bir nefes al ve ver. Burnundan uzun ve derin bir nefes al. Ağzından yavaşça ver. Her nefesinle gövdenin hafiflediğini, zihninin sakinleştiğini hisset. Burnundan derin nefes al, ağzından yavaşça ver. Nefes al ve ver. Her nefesinle biraz daha rahatladığını hisset. Bu an sana ait. Dışarıdan gelen dünyevi düşünceler birer birer eriyip gidiyor. Sadece nefesine odaklan. Şimdi yavaşça bedenine odaklan. Başından ayak parmaklarına kadar tüm vücudunu kontrol et. Eğer bir yerde gerilim hissediyorsan, oraya bilinçli bir nefes gönder ve rahatlamasına izin ver.
Omuzlarını bırak. Çenen gevşesin. Kaşların rahatlasın. Bedenin huzur içinde. Pozitif olumlamaları kendi içinden tekrar edebilir ya da sadece hissederek kabul edebilirsin. Bugün harika bir gün olacak. Bugün harika bir gün olacak. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Ben çok şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Sevgiyle nefes alıyorum. Huzurla nefes veriyorum. Sevgiyle nefes alıyorum. Huzurla nefes veriyorum. Hayat bana sonsuz olasılıklar sunuyor. Hayat bana sonsuz olasılıklar sunuyor.
Kendime ve evrene güveniyorum. Kendime ve evrene güveniyorum. Güzellikleri görmek ve deneyimlemek için açığım. Güzellikleri görmek ve deneyimlemek için açığım. Başarı, mutluluk ve bolluk bana doğru akıyor. Başarı, mutluluk ve bolluk bana doğru akıyor. Ben sevilmeye ve mutluluğa layığım. Ben sevilmeye ve mutluluğa layığım. Bugün karşına çıkacak her deneyimi farkındalıkla ve açık bir zihinle karşılayacaksın. Gün içerisinde hangi olaylarla karşılaşırsan karşılaş, iç huzurunu koruyabilirsin. Işığını ve enerjini etrafına yaymaya hazırsın. Yavaşça farkındalığını bulunduğun ortama geri getir. Bedenini hafifçe hareket ettir. Parmaklarını, omuzlarını oynat. Ne zaman hazır hissedersen gözlerini aç ve günü sevgiyle kucakla. Harika bir gün seni bekliyor.